Bazı şeyler vardır, son derece mantıklıdır ama aşk konusunda hiçbir işe yaramaz. Ama bazı şeyler de vardır ki tamamen saçma ve mantıksız görünse bile inanılmaz derecede etkili olur. İşte bugün kadınların size deliler gibi aşık olmasını sağlayan, kulağa aptalca gelen ama şaşırtıcı derecede işe yarayan beş çılgın yöntemi keşfedeceğiz. Bunları duyduğunuzda bu ne saçmalık diyebilirsiniz ama insan psikolojisi bazen tamamen irrasyoneldir. Kadınların ilgisini çekmek için kaslı olmanıza, zengin olmanıza ya da mükemmel görünmenize gerek yok. Tek yapmanız gereken onların bilinçaltına işleyecek bazı ilginç stratejiler uygulamak. Hadi başlayalım. bir. Umursamaz görünmek ama gerçekten umursamamak. Kadınlar doğaları gereği mücadele etmeyi severler. Ulaşılması zor olan şeyler her zaman daha değerli görünür. İşte bu yüzden kadınların ilgisini çekmek için en absürt derecede etkili yöntemlerden biri umursamaz bir tavır sergilemektir. Ama dikkat edin. Burada cool taklidi yapmaktan değil, gerçekten umursamamaktan bahsediyoruz. Örneğin mesaj attınız ve saatlerdir cevap vermedi. Çoğu erkek burada paniğe kapılır. Acaba ne yaptı, yanlış bir şey mi söyledim diye düşünmeye başlar. Ama siz tam tersini yapmalısınız. Onun mesaj atıp atmadığını bile umursamayın. Kendi hayatınıza devam edin, başka şeylerle ilgilenin. Kadınlar kendilerine tapmayan erkekleri daha çekici bulurlar. Çünkü bu tür adamlar beni etkileyemezsin mesajı verir. Ve garip bir şekilde kadınlar tam da böyle adamların peşinden koşarlar. Kadınların ilgisini çeken en büyük şey, onların peşinde olmadığınızı düşündüklerinde ortaya çıkar. Çünkü bu onları düşündürür. Neden diğer erkekler gibi değil? Neden bana karşı bu kadar rahat? İşte bu kafa karışıklığı onların sizi takıntı haline getirmesine yol açabilir. iki. Absürt kendine güven, saçma ama etkili. Özgüven çekicidir, bu doğru. Ama burada bahsettiğimiz şey sıradan bir özgüven değil. Tam anlamıyla absürt, saçma ama komik bir özgüven. Örneğin, dünyanın en iyi kahve içeni olduğunuzu iddia edin. Ya da yürüyüşünüzün tarihteki en havalı yürüyüş olduğunu söyleyin. Onlarla konuşurken tamamen alakasız ama aşırı iddialı cümleler kurun. Mesela, ben aslında gizli bir ajanım ama şu an emekliyim gibi bir şey söyleyin ve bunu ciddiye alıyormuş gibi davranın. Kadınlar, kendine aşırı güvenen ama bu özgüveni eğlenceli bir şekilde sergileyen erkeklere bayılır. Çünkü bu onların dikkatini çeker ve sizi diğerlerinden ayırır. Kadınlar sıradan erkeklerden sıkılırlar. Ama kendine inanılmaz derecede güvenen, bazen saçma şeyler söyleyen bir erkek, onların ilgisini kaybetmez. üç. Onu sürekli şaşırtmak ve gülmekten kırmak. Kadınların kalbine giden yol, mantıksız derecede komik ve eğlenceli olmaktan geçebilir. Buradaki kilit nokta, onu sürekli olarak tahmin edemeyeceği şeylerle şaşırtmaktır.
Mesela bir anda ciddi bir konuşmanın ortasında komik bir yüz ifadesi yapın. Ya da durduk yere bir hikaye anlatın ve hikayenin tamamen saçma bir yere bağlanmasını sağlayın. Örneğin, bir gün yürüyordum ve bir sincap bana felsefe öğretti deyin ve bu hikayeyi detaylandırın. Kadınlar genellikle eğlenceli erkekleri unutamaz çünkü onlar duygusal anlamda iz bırakır. Bunun dışında fiziksel olarak da şaşırtıcı şeyler yapabilirsiniz. Örneğin, aniden dans etmeye başlayın, şapşal bir hareket yapın ya da onu hafifçe gıdıklayın. Duygusal yoğunluk ve eğlenceyi birleştirdiğinizde kadınlar sizinle vakit geçirmekten vazgeçemez hale gelirler. dört. Onu hafifçe sinirlendirmek ama bilinçli olarak. İnanılmaz ama gerçek. Kadınlar onları hafifçe sinirlendiren erkekleri daha çekici bulur. Ama burada toksik, manipülatif hareketlerden değil, eğlenceli bir şekilde sinirlendirmekten bahsediyoruz. Örneğin, ona bir konuda meydan okuyun. Bence sen bu oyunu oynayamazsın, muhtemelen kaybedersin gibi iddialı cümleler kurun. Ya da hafif alaycı bir dille ona takılın ama bunu sevimli bir şekilde yapın. Kadınlar kendilerine biraz meydan okuyan erkeklerden hoşlanır. Çünkü bu onların içgüdüsel olarak sizi kanıtlama ihtiyacı duymasına sebep olur. Ve bilin bakalım ne oluyor? Biri size kendini kanıtlamak istediğinde sizden etkilenmeye başlar. beş. Ortadan kaybolup sonra birden geri dönmek. İnsan psikolojisinin en garip yönlerinden biri, sürekli ulaşılabilir olan şeylerin değerinin azalmasıdır. İşte tam da bu yüzden bazen ortadan kaybolmak en güçlü stratejilerden biri olabilir. Bir kadının size bağlanmasını istiyorsanız zaman zaman kendinizi geri çekin. Onunla sürekli iletişimde olmaktan kaçının. Bazen mesajlarına cevap vermeyin, bazen planlarınıza onu dahil etmeyin ve sonra tamamen normalmiş gibi geri dönün. Bu yöntem kadınların sizi düşünmesini sağlar. Acaba nerede, neden mesaj atmıyor diye merak etmeye başlar. Ve bir insan sürekli sizi düşünmeye başladığında bilinçaltında size daha fazla bağlanır. İşte kulağa son derece aptalca gelen ama aslında psikolojik olarak son derece etkili olan beş çılgın yöntem. Kadınları etkilemek için her zaman mantıklı ve klasik yöntemlere ihtiyacınız yok. Bazen en garip ve sıra dışı taktikler onları size saplantılı hale getirebilir. Peki sizce en etkili olanı hangisi? Daha önce bu yöntemleri denediniz mi? Yorumlara yazın. Unutmayın, bu çılgın taktikler sadece bir başlangıç. Daha fazla sıra dışı ve etkili öneri için abone ol, izlemede kal.